Sevgili anne babalar, en büyük soru işaretlerinizden biri flor. Biliyorum, uygulatalım mı, gerek var mı, zararlı mı? Böyle düşünmenizin nedeni de basına yansımış bazı açıklamalar. Şimdi aklınızdaki soru işaretlerinizi birazcık aydınlatmaya çalışacağım. Öncelikle flor nedir? Flor, insan vücudu için yaşamsal değeri olan bir elementtir. Kimyasal yapısı gereği kemiklere, dişlere bağlanarak onları güçlendirir. Diş çürüğünü koruduğu bilindiğinden 50 yıldan uzun süredir tüm dünyada diş çürüklerinden korunmak ve önlenmek amacıyla kullanılmaktadır. Peki diş çürüğünden nasıl koruyor? Neler yapıyor? Öncelikle antibakteriyel etkiye sahiptir, bakterileri inhibe eder. Bakterilerin diş üzerine tutunmalarını engeller. Dişleri bakteri ataklarına karşı daha güçlü hale getirir. En önemlisi başlamış halde bulunan diş çürüklerinin onarımına yardımcı olur. Floru iki yolla uygulayabilmekteyiz. Birincisi suların, sütlerin, tuzların florlanması veya flor tableti kullanımı gibi sistemik uygulama. Bir diğeri de sizlerin de evde uyguladığı macunlar, gargaralar. Bizlerin daha çok uyguladığımız topikal flor jeller veya vernikler gibi topikal flor uygulamaları. Aslında asıl koruyucu etkiyi biz bu şekilde yüzeysel uygulamalar ile sağlıyoruz. Topikal flor uygulamaları toksik dozda flor içermemektedirler ve diş hekimleri tarafından uygun konsantrasyonda, uygun miktarda, uygun zamanda uygulandığı sürece de güvenlidirler. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.